Evet, bugün yeni bir konuğumuz var. Tayland'dan gelmiş minik bir midye cipsi. Çok merak ettim. Hatta bir de sarımsaklı sarımsaklı, nasıl da güzel. Açalım hadi bakalım, bir tadına bakalım. Hazır mısın?
Hazırım.
Başlasana. Açıl hadi. Açılmıyor bu. Açılmıyor bu. Açılsana lan. Açılmıyor bu. Anam bak patlar baba.
Baba açsın.
Aa, bu ne lan? Aa, ağzıma geldi bir anda. Ana! Bu ne lan?
Nasıl?
Aç. Evet, şimdi karşınızda gördüğünüz elime alacağım ama biraz korkuyorum İnşallah. Ay bu ne?
Bakayım.
Ay bu ne? Ay.
Çıkarsana.
Ay bu ne? Ay. Ay bu ne? Bu ne?
Göster bakayım. Evet, çok güzel bir cipse benziyor. Ye bakalım. At ağzına. <laughs> Bir tanesinin tadına bak ama. Evet, birinin tadına bak. At ağzına. At ağzına. At komple, at komple. At hepsini. Beğendin mi?
Çok sevdim.
Bir tane daha ye.
Ay şimdi.
Abi sen tat. Tat, tat, tat. Tat. Tat.
Bir tane de sen ye.
Baba.
Hadi bir tane de sen ye.
Baba yemin ediyorum kendime.
Hayır hadi.
Ye. Çok güzel.
Baba Bak kusarsam.
Hayır, kusmazsın. Bir tanesini ye.
Bir tane yiyeceğim ama yiyemezsem direkt gideceğim ben.
Hadi. Hayır, sakın çıkarma ağzından, ye.
Evet.
Bakayım bir göster kameraya. Bu ne? Midye mi? Evet, midye. Evet.
Evet.
At ağzına komple. At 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 at.
Acı lan bu.
At, at, at hepsini.
Abi. Abi. Abi.
At ağzına.
Hı?
Nasıl Erdem? Güzel mi? Beğendin mi? Tamam, bu paket senin olsun o zaman. Hepsini yersin değil mi? Ha? <laughs> Yiyemez misin hepsini?
En son ben bunu bildiğimiz cips sandım.
Baba sen de sene.
Sen de ben babamı çekiyorum. Evet aldı. Gösteriyoruz. Çok değişik bir midye. Babam taktı yaptı. <laughs> Nasıl? <laughs> Nasıl?
Baba. Baba.
Bu ne biçim cips ya?
Acı mı?
Hayır hayır.
Ay.
<laughs>
Kaldırın şunu şuradan ya.